Sunumum geldi mi size? Önce onu ben sorayım.
E, son oturumumuzun konusu tedavide güvenlik. E, Can Hoca'yı hepiniz biliyorsunuz. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi. Buyurun Can Hocam.
Evet, ben de bugünün son oturumunda hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hocalarımızın ve değerli başkanların da belirttiği üzere ben tedavide güvenlik ama tabii hemofili tedavisinde güvenlikten bahsedeceğim. Yarım saatlik bir süremiz var programda. Buna uymaya çalışacağız hep birlikte. Tabii en güncel olan konu malum son günlerde sabırsızlıkla beklediğimiz ya da merakla beklediğimiz cilt altı tedavilerin gelmesi biliyorsunuz. Bu konuya biraz daha geniş olarak sunumun son kısmında değineceğim. Ama hemofilide güvenlik dediğimiz zaman bugüne kadar hemofiliyle ilgili olarak kullandığımız bütün ürünlerin güvenlik endişeleri neler oldu? Zaman içerisinde biz bunları ya da dünya bunları nasıl aştı, nasıl bugünlere geldik? Bugün işte en çok üzerinde durduğumuz cilt altı tedaviler ve genetik tedavilerle ilgili güvenlik endişeleri ya da güvenlik soru işaretleri nelerdir? Onları hep birlikte konuşacağız. İnşallah yararlı bir oturum olacak. Şimdi tedavide güvenlik dediğimiz zaman hemofiliyi ilgilendiren en önemli iki kuruluş dediğimizde bir tanesi Dünya Hemofili Federasyonu, diğeri de Dünya Sağlık Örgütü diyebiliriz. Ve bu iki tane önemli organizasyonun e, temel çalışma prensiplerine baktığımız zaman e, slaytta da gördüğünüz gibi e, Dünya Sağlık Örgütü diyor ki sağlık hizmetleri olabilecek en güvenli ve en hızlı erişilen niteliklerde olmalıdır. E, Dünya Hemofili Federasyonu da diyor ki hemofili hastalarının kanamalarının önlenmesinde ve tedavisinde optimal fayda sağlayan etkili ve güvenli bir tedaviye erişimleri olmalıdır. Her ikisine de baktığınız zaman yani tedavinin adının geçtiği her yerde üç tane önemli şey var. Bir, etkililik. İki, güvenli olması. Üç, hızlı ve kolay erişilebilir olması. Bunlar gerçekten bir tedavinin konforunu, kalitesini arttıran unsurlar oluyor. Hemofili açısından biz olayı sınırladığımız zaman biliyorsunuz hemofili tedavisinde temel olarak bir kanadıkça tedavi dönemi var. Bir de son yıllarda ağırlık kazanmış olan profilaksi dönemi var. Şimdi bin dokuz yüzlerden itibaren aslında hemofili diye bir hastalık bilinmiyordu bile biliyorsunuz. Hemofilinin bir faktör sekiz ve faktör dokuz eksikliğine bağlı olması bin dokuz yüz elli elli dörtlerde oldu. Yani çok genç bir hastalık aslında tanımlanması bakımından. Ama bu tanımlanmasından önce ne yapılıyordu? bin dokuz yüz yetmişlerden önce taze donmuş plazma ya da kriyopresipitat dediğimiz ürünler kullanılıyordu.
E, ve bu dönem aslında hastalığın e, prognozunun, yani gidişatının çok kötü olduğu, ölüm oranlarının yüksek ve sakatlık e, oranlarının yüksek olduğu dönemdi. E, bu e, süreçlerdeki olan ihtiyaç neydi? Hızlı ve evde uygulanabilir tedavi ihtiyacıydı. Ta ki bin dokuz yüz ellilerin sonunda, e, altmışların ortalarından itibaren e, ne kullanılmaya başlandı? E, saflaştırılmış faktör sekiz konsantresi bin dokuz yüz yetmişlerde iyice yaygınlık kazandı. Fakat e, plazma kaynaklı faktör sekizler kullanılmaya başlandığında e, olaya güvenlik açısından baktığımızda anafilaksi dediğimiz alerjik reaksiyonlar gündeme geldi. Tromboz dediğimiz damar tıkanıklığına bağlı komplikasyonlar ortaya çıktı. İnhibitör gelişimi diye bir kavramla karşılaştık. Ama en önemli şey e, neydi o dönemlerde? Enfeksiyonlardı e, ve özellikle e, AIDS virüsü dediğimiz, yani H I V virüsü ve hepatit C virüsü aslında e, temel sorun olmaya başlamıştı. Bu nedenle o yıllara döndüğümüzde, baktığımızda daha güvenli bir tedavi ihtiyacı ön plandaydı. Ta ki bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde rekombinant teknolojiyle üretilmiş olan faktör sekizler elde edildi ve kullanıma girdi. E, tabii ki e, bununla ilgili de güvenlik endişeleri neydi? Anafilaktik dediğimiz alerjik reaksiyonlar, tromboz gelişimi ve tabii ki inhibitör. E, bunlar yine güvenlik açısından e, endişe kaynağı olmaya devam ettiler. Dolayısıyla daha ilerleyen yıllarda bu sefer de daha az uygulama ihtiyacı olan ürünlere ihtiyaç duyuldu. Ve iki bin onlu yıllara gelindiğinde e, yarı ömrü uzatılmış denilen, yani uzun etkili faktör sekiz konsantreleri çıktı. Ama gördüğünüz gibi burada da inhibitör yine sorun olmaya devam etti. Ve yeni bir kavram geldi burada. Bu faktör sekizin ömrünün uzatılması için kullanılan bir madde var. Molekülün yapısını değiştiren polietilen glikol diye. Biraz önce Nazan hocamız da bahsetti. Avrupa'da kullanım onayı on iki yaşın üzerine verildi. Çünkü uzun süre kullanıldıklarında polietilen glikolün insan vücudunda yol açacağı şeylerle ilgili soru işaretleri ve güvenlik endişeleri var. Tabii ki yıllar içerisinde mutlaka bu da giderilecektir ve on iki yaş altına da umarız endikasyon alacaktır. Diğer yandan üst tarafta gördüğünüz inhibitör gelişimi artık e, hayatın içine girdi biliyorsunuz yetmişlerden sonra e, belirgin olarak ve onunla ilgili bazı güvenlik endişeleri e, oldu. bin dokuz yüz yetmişlerde biliyorsunuz FEIBA, bin dokuz yüz doksan altıdan sonra Nova yedi adlı ürünü biz e, kullanmaya başladık. Ama bu ürünlerle birlikte yine inhibitörlü hastalarda anafilaksi dediğimiz alerjik reaksiyonlar ve tromboz e, komplikasyonları e, oluştu. E, ve hastaların yüzde yirmi kadarında maalesef bu her iki ürünün de etkisizliği söz konusuydu. Dolayısıyla yüzde yüz bir etkinlik maalesef e, bu iki bypass edici dediğimiz e, ajanda da e, yok maalesef. Ve daha sonra e, faktör dışı tedavilerin de e, kullanıma yavaş yavaş dünyada girmesiyle birlikte bu sefer bu bypass edici ajanların on, e, diğer cilt altından kullanılan ilaçlarla birlikte kullanımı ile ilgili başka bir takım endişeler, güvenlik sorunları ortaya çıktı. Ondan biraz sonra bahsedeceğim. Derken e, ihtiyaçlar gördüğünüz gibi zaman içerisinde değişiyor. Ne ihtiyacı e, ortaya çıktı? Daha az ve damar dışı yoldan uygulama, yani daha pratik yoldan uygulama ihtiyacıyla iki bin on dokuzdan itibaren cilt altı kullanılan ve profilakside daha çok kullandığımız e, ürünlerden e, Hemlibra e, biliyorsunuz e, kullanım onayı aldı. Fakat bunun da kullanım onayı almasıyla birlikte yine e, alerjik reaksiyonlar, özellikle tromboz gelişimi, ilaca karşı antikor gelişimi, yani anti-drug antikor dediğimiz e, olayın e, ortaya çıkması e, ve yine e, özellikle küçük e, damarlarda pıhtılaşmayla birlikte al yuvarların yıkılmasıyla ortaya çıkan T M A dediğimiz bazı komplikasyonlar bu sefer gündeme geldi. E, tabii e, ne oluyor? Tıp ilerliyor, insanların ihtiyaçları hiçbir zaman bitmiyor. E, bütün bunların yanında bu sefer de kalıcı, yani radikal tedavi çözümüne doğru e, bilim adamları, bilim insanları uğraşmaya başladılar. O neydi? Genetik tedaviydi. E, nitekim iki bin yirmiden itibaren bunun hız kazanacağını e, düşünüyoruz ve hem sabah oturumda hem biraz önce hocalarımızın da cevaplarıyla gen tedavisi hakkında önemli bilgiler edindik. Fakat bu sefer de gen tedavisinin kullanıma girmesiyle birlikte işte karaciğer üzerine olan toksik etkileri, e, viral immün yanıt dediğimiz e, reaksiyonlar, e, e, gen naklinde kullandığımız e, vektörlerle ilişkili bir takım yan etkiler e, ve uzun e, vadede e, e, gen tedavisi sonrasında oluşan faktör sekiz ya da faktör dokuza karşı inhibitör gelişip gelişmeyeceği gibi bir takım e, yeni soru işaretleri e, her zaman maalesef yeni tedavilerle karşımıza çıkıyor. Şimdi bunlar içerisinde e, ilk yıllarda güvenlik dendiğinde plazma kaynaklı faktör sekiz kullanılırken neydi güvenlik sorunları? Bir, e, viral hastalıkların bulaşmasıydı. Tüm dünyada e, yaklaşık beş bin e, hemofili hastası e, H I V ile e, enfekte olarak AIDS oldu. Ve Amerika'da e, o yıllarda on bin hemofili hastasının dört binden fazlası AIDS nedeniyle maalesef kaybedildi. Yani bu ciddi bir güvenlik sorunuydu o yıllarda. Tabii ondan sonra e, saf faktör konsantrelerinin kullanılmasıyla inhibitör e, biliyorsunuz e, tedaviyle ilişkili en önemli komplikasyon o gelişti. E, ve buna bağlı güvenlik e, e, endişeleri, güvenlikten e, ziyade işte kanamalara zor hakim olunması nedeniyle hastalarda komplikasyonlar ve ölümler meydana geldi. Ve daha sonra e, buna da çare olarak geliştirilen FEIBA NovoSeven gibi bypass edici ajan dediğimiz ajanlarla anafilaktik ve trombotik olay riski gündeme geldi.
Ve e, daha sonra e, profilaksi dönemine baktığımız zaman e, burada e, rekombinan faktörlerden bahsetmek gerekiyor. Plazma kaynaklardan sonra rekombinan e, teknolojiyle üretilen daha saf faktör sekiz e, ve faktör dokuz konsantrelerin kullanımıyla birlikte e, bir de zamanın da ilerlemesiyle inhibitör tarama testleri yaygınlaştı ve inhibitörlerin saptanabilme oranı da arttı. Ve görüldü ki e, bu ürünlerin kullanımıyla birlikte e, inhibitör gelişiminde bir miktar artış e, söz konusu. E, istatistiksel olarak bazı çalışmalarda anlamlı çıkıyor, bazılarında anlamsız çıkıyor ama bir artışın olduğunu görüyoruz. Genel olarak hatırlayacak olursak ağır hemofilli bireylerde inhibitör gelişimi yüzde yirmi beş otuzlar civarındaydı. Orta ve hafif hemofilde yüzde üç ile on üç arasında gelişmekte. E, yine hatırlayacak olursak zamanlama olarak ne zaman daha çok inhibitör gelişiyor hemofilik bireyde? yüzde doksan beşinden fazlası ilk elli faktör uygulama günü içerisinde gelişiyor. ellinci günden sonra biliyorsunuz bu olasılık bayağı azalıyor. Ve inhibitör gelişen hastalara baktığımız zaman genellikle ağır hemofili A olgularında beş yaşından küçük olduğu dönemlerde inhibitörün geliştiğini görüyoruz. E, inhibitör için ne demiştik? E, hemofilide faktör sekiz veya faktör dokuz replasman tedavisiyle ilişkili olan en ciddi ve en sık komplikasyondur dedik. Neden? Çünkü e, faktör konsantrelerinin etkinliği azalıyor inhibitör geliştiğinde. E, ve yine inhibitör geliştiğinde hastaların sahip olduğu tedavi alternatifleri azalıyor. E, ve aynı zamanda e, kullanılan bypass edici ajanlara bağlı olarak yeni bir takım komplikasyonlar ve güvenlik endişeleri ortaya çıkıyor. Biraz daha günümüze yaklaşacak olursak yarı ömrü uzatılmış olan faktörler var. İşte burada e, dört tanesinin ismini yazdım. Neden bu dört tanesini yazdım? E, çok yakın gelecekte ülkemizde de e, S G K tarafından onaylanması muhtemel olan ve kısa zaman sonra belki sizlerin kullanacağı, bizim de reçete edebileceğimiz ürünler olduğu için bunları yazdım. Bunlara bir hani kabaca göz atacak olursak, klinik çalışmalara bakıldığında temel olarak bir güvenlilik sorunları yok bunların. Ee, ancak e, bunlardan bir tanesinin özellikle aşırı duyarlılık reaksiyonu dediğimiz alerjik reaksiyonlar yaratabileceği konusunda bir takım veriler var. Ve e, tabii ki biraz önce de söyledim, bu faktör sekizlerin vücutta kalma sürelerini uzatmak için bir takım moleküller bu yapıya ekleniyor. Bunlardan bir tanesi polietilen glikol demiştik. Bunun uzun vadede insan vücudunda yol açacağı toksik etkilerin olup olmadığı, malinitelere yol açıp açmayacağı belli olmadığı için henüz Avrupa'da on iki yaşın üzerinde kullanım endikasyonu almış durumda e, pegile edilmiş olan uzun etkili faktör sekiz preparatları. Biraz daha yaklaşacak olursak özellikle non-faktörler dediğimiz cilt altı ürünlerle ilgili biraz konuşalım istiyorum. Bu sunumun artık sonlarına geliyoruz ama burada biraz daha fazla kalacağız. Bunlardan e, tabii ki e, pek çok cilt altı ürün var.
E, Bunlar değişik e, klinik e, faz araştırmaları döneminde. Bunlardan bir tanesi biliyorsunuz Amerika'da ve Avrupa'da, yani dünyanın pek çok e, gelişmiş ülkesinde kullanım onayı alan emicizumab, yani e, ticari adıyla Hemlibra biliyorsunuz. Biz de e, Kaan Hoca da e, dün açılışta da belirttiği üzere e, yakın zamanda e, ülkemizde geri ödeme almasını bekliyoruz bu ürünün. O yüzden zannediyorum bununla ilgili biraz daha merak edilenler fazla. Hani bunun üzerinde birkaç slaytla duralım istiyorum. Şimdi e, bu ürünün kullanıma girmesiyle birlikte e, artık hemofili e, bireyler için inhibitör gelişimi e, bir güvenlik problemi olmaktan çıkıyor. Çünkü bu ilaç biliyorsunuz profilaktik amaçla inhibitör pozitif olan ya da negatif olan hemofilik bireylerde, hemofili A'da kullanılabiliyor. E, ve e, yapılan bir modelleme çalışmasına göre bu ürünün kullanımıyla birlikte hemofilik bireyde faktör sekize karşı inhibitör gelişiminin e, neredeyse on üç yıl kadar geciktirilebileceği ve çok daha düşük oranlarda inhibitör gelişiminin söz konusu olduğu da ortaya konmuştur. E, fakat e, bu ürünlerin kullanımıyla birlikte e, daha önce de hayatımızda e, var olan e, tromboz riski e, yine e, varlığını e, sürdürmekte. Trombotik olaylarla ilişkisine e, baktığımızda e, bu e, Hemlibra dediğimiz ürünün e, şu yuvarlak baloncuk içerisindeki e, tanımı önce size vermek istiyorum. E, bir T M A e, şeyiyle, kelimesiyle ya da T M A kısaltmasıyla karşılaşacaksınız belki önümüzdeki günlerde, merak edenler açıp okuyacaklar. Hani e, çünkü bu ürünü kullananların bir kısmında T M A dediğimiz bir olay meydana gelebiliyor. Bu şekilde bir takım yan etkilerden bahsediliyor. Nedir T M A? T M A, küçük kan damarlarında tromboz dediğimiz pıhtının olmasıyla beraber kanımızdaki al yuvarların parçalanarak yıkılmasından oluşan bir e, tablo. Peki bu ne oluyor? Yani nasıl bir kliniğe yol açıyor? İşte zihin karışıklığı, halsizlik, kollarda ve bacaklarda şişme, deri ve gözlerde sararma, e, belirsiz e, karın ve sırt ağrısı, mide bulantısı yapabiliyor. Kusma ya da idrara çıkışta azalma. Böyle bir tablo. Peki ne kadar e, gelişiyor diye baktığımızda özellikle cilt altından kullanılan e, Hemlibra ile birlikte eğer FEIBA aynı zamanda kullanılıyorsa ve belli bir dozun üzerinde kullanılıyorsa bu risk arttığı için e, bu ürünle birlikte mümkünse FEIBA'nın kullanılmaması öneriliyor. Ve eğer ille de inhibitör pozitifse ve hastanın kanaması olmuşsa, kullanılacaksa o takdirde rekombinant faktör yedinin kullanılması. Çünkü NovoSeven kullanıldığında bu komplikasyonların ortaya çıkmadığı e, belirtilmiş. E, Dolayısıyla da e, bu şekilde bu ürünlerin prospektüs bilgilerinde e, buna dair bir takım e, uyaran, e, uyarıcı maddeler göreceksiniz.
Trombotik olaylarla ilişkisine baktığımız zaman e, miyokard e, enfarktüsü rapor edilen e, tüm olgularda kardiyovasküler risk faktörü dediğimiz faktörlerin olduğu görülmüş. Nedir bu risk faktörleri? İşte yüksek tansiyon, e, kan yağlarının yüksek olması, e, iskemik kalp hastalığı bulunması, sigara kullanımı ve ileri yaşta olan hastalarda daha çok bunlar ortaya çıkmış. yedi tane hastada sekiz tane olay e, gerçekleşmiş. Ama e, toplam kullanan hasta sayısına bakın altı bin yüz. Yani altı bin yüz hastada sekiz tane olay görülmüş ve bu olaylardan sadece bir tanesi Hemlibra ile ilişkili olabileceği yönünde bir e, raporlama yapılmıştır. Ee, yayınlanmış bilimsel makalelerle e, hemofilideki ölüm olaylarına baktığımızda bu tablo bize onu gösteriyor. E, hani tek tek okuyamıyorsunuz belki ama ben kabaca bunun neyi ifade ettiğini söyleyeyim sizlere. E, hemofilideki ölüm olaylarının nelere bağlı olarak meydana geldiğini e, gösteren bir bilimsel çalışma. E, ve burada gördüğünüz gibi e, ilk iki sırada yer alan şey, birinci sırada kanama, ikinci sırada da H C V ve H I V enfeksiyonları. Yani ikinci sırada kısaca enfeksiyonlar var. Dolayısıyla bunları da bilmekte fayda var. Bir, bir de bu yeni kullanıma girecek olan faktör dışı cilt altı ürünlerin güvenliği açısından baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde yan etki raporlama sistemi diye bir sistem var. FAERS diye kısaltılıyor. Son yirmi yılda raporlanan hemofili hastalarındaki tüm ölüm olaylarına bakıldığında şu görülmüş. Hastaların ortalama ölüm yaşı elli dört yaş olarak bu raporda bildiriliyor. Son yirmi yıl için söylüyorum. Ve vakaların da dörtte bir kadarı kırk ila altmış beş yaş arasında. Ama şu yuvarlak halkaya da baktığınız zaman vakaların yaklaşık yüzde sekiz nokta dokuzu on sekiz otuz dokuz yaş arasında, yüzde sekiz buçuğu da on sekiz yaşın altında kaybediliyor. Ama bunların hepsi e, yani çoğunluğu e, travmatik ya da travmatik olmayan kanama nedeniyle oluyor. Ama gördüğünüz gibi dünyanın gelişmiş pek çok ülkesinde de yaklaşık yüzde kırk tane, yüzde kırk olgunun e, ölüm yaşları belli değil. Yani bu rapor edilmemiş maalesef. Hani e, biz bütün bu değerlendirmeyi yüzde altmışlık e, popülasyon üzerinden yapabiliyoruz. E, yine son yirmi yılda raporlanan hemofilideki ölüm olaylarının nedenlerine baktığımız zaman yine bir başka yayında yüzde yirmi ikilik oran ile kanama yine en başta geliyor. Ve diğer bütün ürünler için ortak e, sebeplerin sıklık sırasına baktığımızda enfeksiyon, kardiyovasküler yani kalple ilgili hastalıklar ve malignite yani e, kanserlerle ilişkili e, sebeplerin ön planda geldiğini görüyoruz. Ve tabloda da gördüğünüz üzere bu tabloda birinci sütunda faktör sekiz, ikincide e, Novo yedi, üçüncüde FEIBA ve e, en son sütunda da emicizumab ile e, Emicizumab ile e, kullanan hastalardaki ölüm sayılarını görüyorsunuz. E, ve şu değerlendirme ortaya çıkmış. Emicizumab'la birlikte görülen e, ölüm vakalarının nedenleri diğer ürünlerle tamamen benzerlik göstermekte. Aslında diğer ürünlerde görülen ölümlerden çok da farklı bir spektrumu yok emicizumab kullanan hastalarda. Ve e, Hemlibra tedavisi almakta olan hastalardaki ölüm oranına biraz daha detaylı baktığımızda elimizde şöyle bir veri var. Haziran iki bin yirmi itibarıyla dünyada Hemlibra'yı kullanan hasta sayısı yedi bin iki yüzü geçmişti. Bugün, yani en son bugün aldığımız verilerle on bini geçtiğini biliyoruz. on binin üzerinde hemofilik birey artık Hemlibra profilaksisi almakta dünyada. E, işte Asya, Avustralya, Avrupa ve Kuzey Amerika'da e, bu on bin civarındaki hastadaki toplam ölüm sayısı sadece kırk dört. E, kırk dört vakanın da e, beşte biri e, Hemlibra'nın onaylı olduğu endikasyonların dışında olan kullanım, yani endikasyon dışı kullanımlarda gerçekleşmiş ve vakaların çok büyük bir kısmına baktığımız zaman kırk yaşından daha büyük olan hemofili hastaları ve altmış beş yaşın üzerinde olan edinsel hemofili hastaları olduğunu görüyoruz. Ve bu raporlamaların hiçbirisinde bu ölüm olayları emicizumab ile doğrudan ilişkilendirilmemiş ve Hemlibra'nın bilinen risk yarar profili dediğimiz teknik anlamda bu güvenlilik indeksinde bir değişikliğe yol açmamıştır. Bir de son olarak bu ürünü kullandığımız takdirde inhibitör gelişimi, antikor gelişimi nedir, ne durumdadır ona bakacak olursak, bu ilaca karşı bir antikor gelişimi söz konusu oluyor. Her ilaçta olabilir çünkü bu. Ve bu orana baktığımız zaman yüzde beşin altında olduğunu görüyoruz. Ancak Hemlibra'ya karşı gelişen bu antikorların Hemlibra'nın etkinliğini yok etmediği ve ilacın etkin olmaya devam ettiğini görüyoruz. Yani biz buna antinötralizan antikor olmadıklarını söylüyoruz teknik olarak. Hani bunu da duyun diye söylüyorum. İlacın etkinliğini azaltan inhibitör gelişim oranı Hemlibra'da yüzde birin altında. Yani son derece düşük. Ağır hemofili A'daki yüzde otuz otuz üçlük oranları düşündüğümüzde oldukça düşük kalıyor. Ve hatta deniyor ki pek çok nötralizan antikor geliştiğinde bile Hemlibra etkin olmaya devam edebiliyor. Ve son olarak da Hemlibra dışında şu anda çok yakın gelecekte belki kullanıma girmesi muhtemel olan fitusiran ve concizumab isimli iki tane daha cilt altı ilaç var. Bunlardaki durum nedir? Bunlar Hemlibra'ya göre biraz daha geriden geliyor. Biraz daha faz çalışmalarında arkadan geliyorlar. Ama fitusiran'a baktığımız zaman karaciğer fonksiyon testi yüksekliği yaptığını biliyoruz. iki bin yirmi yılının Ekim ayında Bir takım yaşanan trombotik olaylar nedeniyle çalışmaların durduğunu ama yakın bir zamanda tekrar başladığını size söyleyebilirim. E, ve e, kimlerde daha çok geliştiği araştırıldığında bazı risk faktörleri ortaya çıkarılmış ve bu risk faktörlerini taşıyan bireylerde mümkünse bunun kullanılmaması öneriliyor. Hani aynen Hemlibra'nın FEIBA ile birlikte kullanılmaması gibi herhalde bunlar da onların prospektüslerinde yer alacak olan bilgiler. Ve son olarak da e, faz üç çalışmaları devam eden, e, kullanıma girmesi biraz daha yakın zamanlarda olabilecek olan Concizumab isimli bir cilt altı ürün daha var. Bunun da faz üç çalışmaları devam etmekte. E, güvenliliğini değerlendirme çalışmaları bunlar. E, bunlardan da olumlu e, veriler toplandıktan sonra inşallah e, bir ikinci alternatif olarak da bunlar da kullanıma gireceklerdir. Ve son olarak da gen tedavisiyle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bu çok konuşuldu, bugünün konusuydu. E, malum karaciğer toksitesi yaratma riski var. E, viral immün yanıt oluşturma riski var. Kullandığımız vektörlerle ilişkili bir takım sorunlar olabilir. Kaan Hoca az önce söyledi, adenovirüsler var. Ondan sonra kullanıma girecek olan lentivirüsler gelecekte daha yaygınlaşabilir. E, ve e, gen tedavisiyle elde edilen faktör sekiz düzeylerine karşı inhibitör gelişip gelişmeyeceği ya da ne oranda gelişeceği için biraz daha zamana ihtiyacımız bulunmakta. E, ve Ee, yine e, sabah konuşulmuştu. Hemofili A'da kullanılan vektör yani virüs dozu hemofili B'ye göre bayağı bir fazla. Bu kadar yüksek dozdaki vektör kullanılarak yapılan gen tedavisinin e, uzun vadede karaciğer ve genel olarak organizmada nasıl bir yan etkisi olabileceği tabii soru işaretleri olarak devam ediyor. Yine çok uzun vadede hepatik yani karaciğer kanser riski, e, tromboz veya immünojenisite yani bağışıklık sisteminde yaratacağı e, şeyler bilinmiyor. Bunları ben söylerken bunları hani böyle gözünüzü korkutmak için değil, e, tıp böyle maalesef. Yeni ve bilinmeyen bir tedaviyi bu ne olursa olsun e, kullanmaya başladığınız zaman her zaman şüpheci yaklaşmak zorundasınız. Her zaman yakın takip etmek zorundasınız ki saptanabilecek olan komplikasyonlar en erken zamanda saptansın ve alınabilecek olan tedbirler en erken zamanda alınsın diyedir. Yoksa hani ben bunları söylüyorum diye bu alanlarda bir şey bekliyoruz ve karşımıza kötü şeyler çıkacak şeklinde algılamayın. Bu her ilaçta böyle, genetik tedavide de böyle, e, son derece basit olan ağrı kesicilerde de olay böyle. Dolayısıyla bunu unutmamak gerekiyor. Ve bir de söylendi, onu da ben de söyleyeyim. Gen tedavisi maalesef ağır hemofili e, tanılı olan her bireye günümüz için en azından yapılamıyor. Kullanılacak olan vektöre karşı vücudumuzda antikor yani bağışıklık varsa maalesef e, uygulanamıyor. Dolayısıyla bu da e, gen tedavi şansını neredeyse doğrudan yüzde elli oranında azaltıyor. E, Ve özetle söyleyecek olursak, şu an kullanımda olan gen tedavisi de bunun içerisinde olmak üzere e, ajanların yarar risk dengesini bozacak bir güvenlik endişesi mevcut değildir. Yani bütün bu tedavi alternatifleri tam gaz, tam yol e, uygulanmaya devam ediyor. Çıkacak komplikasyonlarda gerekli tedbirler alınarak, gerekli düzeltmeler e, yapılarak e, belki de yeni formlarda uygulanmaya devam edecekler. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tabii birlikte hocalarımız da burada soru cevap şeklinde hem katkı alabiliriz hem de e, eğer bilebiliyorsak sorularınızı da yanıtlamaya çalışırız. Teşekkürler.
Can Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Onun da belirttiği gibi hemofili konusunda sorabileceğiniz her şeye cevap verecek <laughs> hocalarımız aramızda maşallah. O yüzden sorularınız varsa alabiliriz şu anda.
Beklerken ben bir şey sorayım. Ya sunumunda Hemlibra'nın endikasyon dışında kullanımından e, ölen hastalar olduğunu söyledim ya. Onlar neydi acaba? Endikasyon dışı nasıl kullanılmış? Nerede kullanılmış?
E, o, onlar e, zannediyorum, yani tam hatırlamıyorum ama bir tanesi kolon kanseri olan, mesela çok ileri yaşta ve aşırı kanaması olan e, bir e, hasta olduğunu biliyorum e, içlerinde. Bir tane daha vardı, onu tam olarak hatırlamıyorum. Yine kanamayla ilişkili. E, yani orada son çare olarak ve elde bulunan ürün olarak hani bir deneme maksadıyla olur ya, bazen bizde e, hiç endikasyonu olmadığı halde ama artık hastayı kaybetmek üzere olduğunuz zaman e, denediğiniz ürünlerdir. O şekilde iki tane ölüm olduğunu biliyorum ama tam ayrıntısını şu anda hatırlayamadım ama iki tane olduğunu biliyorum. E bir de mesela edinsel hemofili maalesef çok şey oluyor. Yani onlar çok e, kontrol edilmesi, kanamaların e, zapt edilmesi, e, idare edilmesi çok zor olan kanamalar oluyor. Edinsel hemofili hastalığı biraz daha zor bir tablo ve genellikle ileri yaşlarda görülüyor. E, on, e, orada da gerçekleşen ölümlerin e, hepsinin altmış beş yaş üstündeki bireylerde olduğunu biliyoruz. E, ve e, yine e, Hemlibra e, kullanıyor kişi ama orada ona bağlı e, ölümler meydana geldiğinde ya da tromboz meydana geldiğinde e, kişilerde tromboza eğilim yaratabilecek olan pek çok risk faktörünün işte enfeksiyondu, kateter bulunmasıydı, dehidratasyon gibi ya da kanser hastası aynı zamanda olmaları gibi e, bir takım e, ilave katkı yapan unsurlar söz konusu. Zaten e, onu da söyledim. Hemlibra'da gerçekleşen ölümlerin dağılımına baktığımız zaman, skalasına baktığımız zaman diğer faktör preparatlarının kullanımında görülen dağılıma benzer bir aralıkta olduğunu da söylemek mümkün. Çünkü on bine yakın vaka, hatta on binin üstünde vaka oldu. Ölüm sayısı kırk dört civarında.
Ben yarın da e, bu konuda yetkili e, Kaan Hocam'ın dediği gibi görevliler geleceği için özellikle netleştirmek adına bir soru sormak istiyorum. Hemlibra kullananlarda aşağı yukarı yüzde bir civarında sanıyorum inhibitör gelişimi var, yanlış anlamadıysam.
Hı hı, hı hı, hı.
Diğerleri de yüzde yirmi beş otuza kadar yükseliyor. Şimdi maliyet hesabını eğer yapıyorsa S G K yetkilileri, burada inhibitörlü hastaların maliyetinin çok yüksek olduğu vurgulanarak ve her iki hasta grubu da bundan faydalanacağı için belki bu konu ön plana çıkartılarak daha kolaylaştırıcı bir çözüm bulunabilir diye aklıma geldi.
Evet. Hemlibra kullanan e, antinötralizan antikor yedi hastada gelişmiş. yedi hastanın dört tanesinde kaybolmuş. Geriye kalan üç tanesinin ikisinde ilacın etkinliği kaybolmadığı için bunlar kullanmaya devam etmişler. E, e, Hemlibra'nın kullanımını bırakmayı gerektiren sadece bir tane e, inhibitör gelişimi söz konusu. Bunu da oranladığınız zaman yüzde sıfıra çok yakın oluyor. Yani yüzde birin altında ama hatta yüzde sıfıra çok yakın bir değer çıkıyor. E, o nedenle e, önemli bir avantaj bu. Evet. Peki. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz katkınız için. Yarın görüşmek üzere diyoruz inşallah.